Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda BNB kasasından bahsetmek istiyorum. Binance borsasının bir özelliği arkadaşlar BNB kasası. BNB kasasında BNB bulundurarak, BNB stake ederek ekstradan BNB kazancı elde edebiliyoruz ve ayrıca Binance borsasındaki yeni çıkan coinlerden de ödül olarak kazanç elde edebiliyoruz. Yani hem BNB kazancı hem de ekstradan bir coin kazancı elde etmiş oluyoruz. Spot cüzdanımızda BNB mesela bulundurduğumuzu düşünelim. Orada bulunacağına mesela uzun süreli, uzun vadeli düşünüyorsak BNB elde tutmayı BNB kasasında bulundurmamız daha mantıklı. Hem ekstradan BNB kazancı hem de işte Launch Pool, Launchpad projelerindeki coinlerden de elde edebiliyoruz. Bu bakımdan baktığımızda BNB kasası avantajlı olarak gözüküyor. BNB kasasında nasıl BNB kilitleyebiliriz peki? Onu anlatalım. Binance borsasında ana sayfada finans kısmına geldiğimizde onun altında Binance Earn diyor arkadaşlar. Binance Earn'e tıklıyoruz. Bu pencerede hemen aşağı indiğimizde BNB kasası karşımıza çıkıyor. Buradan BNB kasasına git'e tıklıyoruz. Burada da belirtilmiş arkadaşlar. BNB'lerinizle bileşik getiriler kazanın diyor. Launch Pool, birikimler ve DeFi Staking'in en iyi varlıklarından yararlanın diyor. Burada şu bilgiyi de okuyalım. Bir BNB getiricisi olan BNB kasası size en iyi yıllık getiri oranlarını sağlamak için esnek birikimler, BNB, DeFi Staking ve Launchpool'u bir araya getiriyor. %20'ye varan yıllık getiri oranı. Yani BNB kilitlediğimiz zaman hem BNB kazanıyoruz hem de mevcut Launchpool ödüllerinden kazanıyoruz. Ben mesela daha önceden Alice ve TLM Coin'den kazanmışım. Hem BNB yani hem Alice kazanmışım, hem BNB hem TLM kazanmışım. Daha önceden BNB kilitlediğim zaman. Peki BNB'lerimizi spot cüzdanındaki BNB cüzdanına yani BNB kasasına nasıl aktarabiliriz? Stake et dememiz gerekiyor. Stake et'e tıkladıktan sonra spot cüzdanımızdaki BNB miktarımız burada belirtilmiş. Max'a tıklıyoruz. Şunu tıklıyoruz ve onayla dediğimizde Spot cüzdanımızda o anda yer alan BNB'lerimiz BNB kasasına aktarılıyor. Eğer ki otomatik transfere tıklarsak da, tıklayıp tamam dersek de spot cüzdanımızdaki BNB'lerimiz, var olan BNB'lerimiz hep buraya devamlı aktarılır. Bunu kapatırsak da spot cüzdanındaki BNB'lerimiz oradan buraya aktarılmaz arkadaşlar. BNB stake etmek, BNB kasasında BNB tutmak mantıklı arkadaşlar. Eğer ki BNB coin'e karşı ilginiz varsa ve uzun vadeli BNB coin el tutmak istiyorsanız spot cüzdanı yerine BNB kasasını tutmak çok avantajlı. Hem BNB ödülü veriyor hem de ekstradan launch pool ödüllerinden sizlere veriyor arkadaşlar. Staking'den çıkar demek içinse buraya tıklıyoruz. Buradan Max'a tıklıyoruz. Hızlı paraya çevirme veya standart paraya çevirmeden birini seçiyoruz. Mesela hızlı para çevirme diyelim. Buradan onaylaya bastığımızda BNB kasasındaki BNB'lerimiz spot cüzdanına aktarılıyor arkadaşlar. Bunun haricinde aşağı indiğimizde de BNB ile alakalı olarak çeşitli bilgileri görebiliyoruz. Burada BNB kasası nedir? İşte BNB kasasının ödüllerinin kaynağı nelerdir? Hepsi belirtilmiş. Onun haricinde mesela elimizde BNB tuttuk. BNB'leri günlük olarak görebiliyoruz getiri miktarlarını. Bunu da dağıtım geçmişinden görebiliyoruz. Dağıtım geçmişini tıkladığımızda da günlük olarak buraya düşüyor. Şu dağıtım kısmının altında burada listeleniyor arkadaşlar. Ben en son BET tutmuşum elimde, o gözüküyor. Bu da bir stake yöntemi arkadaşlar. Stake etme yöntemi. BNB'yi stake etme yöntemi. Ayrıca bir bilgi olarak vermek isterim. Mesela Binance borsasında Launchpad işte veya Launchpool projeleri aktif olduğunda, işte yeni coinler listelenmek istenecek olduğunda insanlar bu coinlerden almak için ellerinde BNB tutmaları gerekiyor. Bu BNB'leri eğer ki BNB kasasında tutarlarsa da ekstradan bu coinlerden ödül olarak da alabiliyorlar. BNB'de bir yoğunluk olduğu için, yani insanlar BNB aldığı için o coinlerden ödül olarak kazanmak için ve ödül veya ödül olarak satın almak için Launchpad'de satın alıyoruz. Launchpool'da da ödül olarak dağıtılıyor. BNB'nin fiyatı da O aşamalarda artış gösteriyor arkadaşlar. Çünkü insanlar BNB yükleniyor. Bu sayede BNB'den de kazanç elde edebiliriz. Tabii ki bu coinlerin satım alımlarının son zamanlarına doğru da elimizden BNB'leri o anlık çıkartmak gerekiyor. Çünkü proje sonlanacağı zaman da insanlar BNB'den çıkıp ayrı başka coinlere geçiş yapabiliyorlar. Yani anlık olarak proje zamanlarında BNB almak mantıklı. BNB'nin değeri artıyor. Sonlarına doğru da BNB'nin değeri düşüyor. Çünkü insanlar BNB'den çıkıyor. Bunu da göz önünde bulundurmanız mantıklı olur. Onun haricinde gene burada BNB kasasının karşısında video işareti var. Burada da şu CC'yi tıklayıp Türkçe'ye geldiğimizde BNB kasasıyla alakalı olarak bir video karşımıza çıkıyor. Bu videoyu izleyerek de BNB kasasıyla alakalı
BNB Vault. About BNB.
çeşitli bilgiler sahip olabilirsiniz.
BNB is a token issued by Binance.
Benim anlattığım bilgiler
It runs in Binance's ecosystem and is the native token of Binance Chain and Binance Smart Chain.
yeterli aslında. Buradan da daha farklı bilgiler mevcut.
BNB has multiple use cases. For example, you can use it to pay for network transactions on Binance Chain.
İsterseniz biraz izleyelim.
Within the Binance Exchange ecosystem, it is used as a utility token that allows users to receive discounts when paying for their trading fees. It can also be used as offline payment in some areas. What's BNB Vault? Binance introduced a new product, BNB Vault. One-click earning for your BNB holdings. BNB Vault is a capital guaranteed investment product with an easy-to-use interface. It can help users maximize the income potential of your BNB from both centralized and decentralized finance in just one step by integrating various Binance products and the Binance ecosystem. Also, it allows BNB hodlers to maximize the yields and get all the benefits from every opportunity available. With simply one click on BNB Vault, BNB will be flexibly allocated in different products to help users maximize the potential rewards. You can easily stake BNB with the following features. Easy to stake. One-click earning of multiple income benefits. Flexible to remove your assets whenever you want. How to subscribe to BNB Vault. Click Finance, Binance Earn, and click BNB Vault page. On the product page, click Stake to subscribe to BNB Vault. Read and tick the service agreement and input the amount of BNB you wish to stake. You can then participate in BNB Vault with just one click and enjoy high returns. And you can click Unstake to unblock the corresponding assets at any time. You can choose Fast Redemption or Stand Assets will staked BNB assets can be viewed under My Shares.
Bunları anlatmıştık arkadaşlar.
Details on your rewards are displayed under My Rewards. And click Distribution History.
Ödüllerden bahsediyor.
You can find your distribution. BNB Vault advantages of holding BNB.
Such as airdrops, launchpad eligibility, and VIP benefits.
Evet arkadaşlar.
Explain.
Bu da bu şekilde BNB kasasını iyi bir şekilde anladığımızı düşünüyorum. BNB borsasının bize sunduğu önemli güzel bir avantaj seçenek arkadaşlar. BNB kasasıyla alakalı da anlatacaklarım şimdilik bu kadar. BNB kasasının avantajlarından yararlanmak istiyorsunuz ve hala Binance borsasına üye değilseniz de yine video altındaki açıklama kısmından oradaki linkten Binance borsasına üyeliğinizi açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videomu yararlı bulduysanız videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Video altındaki zile basarsanız videolarında anlık haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.